Arkadaşlar sokak köpekleri birbirlerine şey yapıyorlar. Şunu yalnız bulunca ona yürüdüler. O da tabi diş, diş açarak kendini kurtardı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, e, mal güdeceğimiz alana geldik. Çok mükemmel bir alan. Hemen şurada kurtların bir icraatını göstereyim size. Şöylece. Bunlar bir kurdun icraatı arkadaşlar. Yani o kadar tehlikeli bir bölgedeyiz. İnşallah e, birazdan da kalacağımız yere geçeceğiz. Oraları da göstereceğim size. Oralara biraz çeki düzen vereceğiz. Mükemmel bir yerde. Dağların adamı İbo geliyor. <laughs> Arkadaşlar şöyle gerçekten mükemmel bir yerdeyiz. Aşağıda mağaralar var. Böyle göstereyim size. Heh, çekeyim. Şu altta da mağaralar var arkadaşlar. Şahane bir yer. Kalacağım yer ileride arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Arkadaşlar bir de burada mağara var. Böylece.
Kurt deliği.
Kurt. <laughs>
Buraya kurt deliği diyorlar.
Ee, kurtlar da giriyordur oraya, biliyor musun? Vallahi.
Bunu katmayayım istiyorsan.
Onu şöyle yap. Söğüş gibi sadece küçük küçük ince dilimlere.
Arkadaşlar
İnce.
kalacağımız yer burası. Malların yatacağı yer burası. Daha doğrusu buraya bir aygızı getirmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz bizim aygızı. Ee, buraya vermiştik. Orası burası yani. Şöylece. Şurası benim kalacağım yer. Burasının üstü kapalıydı arkadaşlar da. Ee, yeniden tadilat, tamirat yapacağız. Altına şap atılacak. Ee, üstünün sacları geldi. Saclar konacak. Ee, sıvas yapılacak. Yani kireçten neden.
Güzelce tertemiz yapmaya çalışacağız. Mükemmel bir yer. İnşallah güzel şeyler bizi bekliyor. Kapım bile gelmiş. <laughs> O tarafa doğru aşacağız işte arkadaşlar mal güderken. O deminki geldiğimiz yer o tarafta güzelce dolanacağız. Of, insan burada e, gittikçe gencelir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi malzemeleri hazırlayıp yarın getirip buraya çeki düzen vereceğiz. Bugün planını kurduk. Böylece yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Patronlarımdan bir tanesi Fuat Bey. <laughs>
Fuat Nafi kardeşim ben fazla da.
Yok estağfurullah kral. Fuat kardeşimiz, ee, Nafis abimiz, ee, Hasan abimiz motoru sürüyor arkadaşlar. Şöylece yavaş yavaş. Burası bayağı bir uçurum arkadaşlar. Yüksekteyiz. Bayağı. Arkadaşlar şöyle biraz daha çekeyim. Özleyen arkadaşlarımız vardır. Doğayı, bağ yeri, böyle traktörle gezmeyi. Şu anda ineceğimiz yere bakın arkadaşlar. Acayip yüksek. Bura çok yüksek olduğu için ikinci bir yol açılmış arkadaşlar. Buralarda bizim bağlar arkadaşlar. Üzüm bağları. Normalde bizim bağlar böyle değil. Normal e, şu aşağıdaki bağlar gibi ama bu abimiz biraz daha e, değiştirmiş sistemi. Dikmiş havaya. Bağlantı yapmış. Kendine bir bağ evi yapmış yani. Remzi abimiz. Şey, şişenin dönüşüne bakın arkadaşlar. <laughs> Pırıl pırıl dönüyor valla.
Selamünaleyküm İsmail'im, kolay gelsin.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sana da merhaba, sana da merhaba. Anam tin kopağın oğlum koskoca ya la.
Gel la bir uyluk al da git gel lan.
<laughs> Vallahi koskoca la. Vay yavrum vay. Tam bir azılıymış biliyor musun?
Böyle küçük la, ne büyükler vardı la.
Doğru.
O mu? Bak.
Ben ısırdım.
İyi kesmiş o zaman tüfek la.
Buraya da
Vay yavrum vay.
Şöyle çekeyim.
dişte var lan.
He abi. Hmm, tam küçük. On iki buçuk santim olacak.
Ne, ne oluyor o dişleri?
He?
Erkek mi lan bu domuz?
Bunu he.
Baktınız mıydı?
He he.
Erkek.
Erkek erkek.
Bak uylu haldeden geliyor uylu hal mi ya? Hala biz bunu...
Hı.
Alo. Tamam lan abi, domuz bulmuşlar da ona bakıyor.
<laughs> Domuz domuz gel.
Ee,
Arkadaşlar felaket büyük ya. Şöyle ayağımı koyayım kafasının yanına. Pay biçin. Vallahi.
Mustafa bak şimdi bak yeni bak. Bak. Bak yeni gidiyorum bak.
Sen de mi?
dün akşam bunlar vurdu ya lan.
Biz burada zaten. Bak.
Ha siz mi vurdunuz?
Azosunu bir çekeyim dur. Kalkacak mı la? Dur la Daha bunu bunu bir ısırayım.
Donatacağım.
Mustafa. Saat ve tarih belli bugün. <laughs>
Gözünün üstünü de göster kardeşim.
<laughs> Ha, arkadaşlar bakın bu pancar kalıntısına geliyor domuzlar. Bunları yiyorlar. Tarlada.